Almanya'ya da aldığım Jeyvon sizlerle beraber tadıyım. Şimdi şöyle yeşili tadıyalım. Şöyle açı bir açsam tadıyorum. Oh, şöyle açıyorum. Tadılamadım arkadaşlar bir daha. Arkadaşlar hmm. hmm. bunun evet. tadı elmalı. Bu hmm. arada <laughs> böyle çeşit çeşit var e, arkadaşlar. Ah. <laughs> yeşliydi kırmızı var yeşliydi kırmızılı sarılı yani çok güzel <laughs> Bunu bitireyim arkadaşlar. Öyle. Evet şey yaparız. <laughs> çok sert arkadaşlar var. ya. Burada çok Almanlar var. Az üstünde Almanya. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> evet arkadaşlar, elma dedim gibi. Açısı çok <laughs> güzel. E, ee, e Almanya ya Bu şekerler yani almayı unutmayın. Şu güzel. size. da <laughs> e, <leşitleri gülüyor> şeker üretiyorlar arkadaşlar. Bunlar da çok güzel dün ben bir tane video çekmiştim arkadaşlar <laughs> ee, ama o <laughs> telefon düştüğü için <laughs> e, videoyu baştan aldım bu <laughs> yüzden yeşili taktım <laughs> şimdi yarım kaldığımı <laughs> <laughs> arkadaşlar sizler tadıyorum <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

Ben bunu çiğneyip arkadaşlar. Evet arkadaşlar çiğnedim. Ve hepsinden tadacağım için ee, yeşil tattım. Elmalı. Ee, sarı tattım. Ee, sarı da arkadaşlar limonlu. Ee, bu da şimdi kirazlı çıkar arkadaşlar. Bunu tadıyorum şimdi kırmızıya. Kıra, kral çıkmadı arkadaşlar. Çilekli çıktı. Ama çok ağır. Bu yüzden bunu beğenmedim. Kimde? Yani bunu beğenmedim. yüzden koyuyorum. Hepsini yemiyorum. Arkadaşlar bir tane limon tattık. Elmalı tattık ve e, Arkadaşlar şunu düşmesine gıcık kapıyorum ya. Elmalı tattık e, çilek tattık bir de işte şey tattık limon tattık arkadaşlar bunları almayı unutmayın eğer gelirseniz hepinizi çok seviyorum kanala abone olmayı unutmayın hepinizi çok seviyorum bay bay